Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizden ve standınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben Hazine Maliye Bakanlığı'nda uzman yardımcısı olarak, Hazine Maliye Uzman Yardımcısı olarak çalışıyorum. İsmim Ozan Yılmaz. Buraya Hazine Maliye Bakanlığı'nın tüm birimlerini temsilen bir stand açarak katılım gerçekleştirdik. O şekilde.
Peki Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu benim de şu an geldiğim ilk kariyer fuarı ve organizasyonun cidden çok iyi olduğunu düşünüyorum. Sadece şöyle bir şey var. Zaten dün sözünü de aldık. Yine Trabzon'a yeni bir kariyer, yeni bir fuar merkezi sözü verildi. Öyle olursa daha tabii değerli toplu olacaktır. Çünkü burası biraz stadyum olduğu için altyapısal anlamda çok fazla yani efektif olarak kullanılamayan alanlar oluyor. İnsanlar bazen sıkışabiliyor. Bu tarz dezavantajları var. Ama çok güzel başladığını düşünüyorum ve çok güzel sürdüğünü düşünüyorum. O açıdan emeği geçen herkese ben buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Yine genç arkadaşlarımıza da Hazine Maliye Bakanlığı'nın kariyer fırsatlarının hakkında daha detaylı bilgi alabilmeleri için diğer kariyer fuarları içinde standlarımıza başvurularını tavsiye ediyorum.
Peki öğrencilerden istediğiniz, beklediğiniz ilgiyi alabildiniz mi? Nasıldı süreç?
Evet, gerçekten de öğrencilerden çok büyük bir ilgiyle karşılaştık. Sadece iktisadi idari bilimler ya da hukuk fakültelerinden değil, yine aynı şekilde mühendislik fakültelerinden bile, yani bakanlığımızın halihazırda çok fazla pozisyona sahip olmayan unvanlardan da mesela ya da bölümlerden de öyle söyleyeyim. Mesela çok fazla talep aldık. O arkadaşlarımıza da bilgi verdik aynı şekilde. Yine staj mülakatımıza da gelenler oldu. Staj mülakatı etkinliğimiz de vardı bu staj seferberliği için. Oraya başvurulan arkadaşlar arasında da yine aynı şekilde fakültesi farklı olan arkadaşlarımız da vardı. O şekilde genel olarak yani ilgiden çok memnunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyorum. Çok sağ olun.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu fuar hakkında ne düşünüyorsunuz? Standınızda ne buluyor öğrenciler?
Yani bu fuar bence artık yani çok daha yıl içerisinde çok fazla daha da olması gereken bir fuar bence. Akın akın gençler geliyor. Biz Gençlik Spor Bakanlığı'nın Gençlik Merkezi, Gençlik Hizmetleri kısmından Gençlik Merkezi'ni tanıtıyoruz. Trabzon Şehit Eren Bülbül Gençlik Merkezi. Biz burada daha çok gençlere boş vakitlerini nasıl kişisel gelişimlerine katkı sağlayacaklarını, nasıl kendilerini dolu dolu geçirecekleri zamanları, onun fırsatını veriyoruz arkadaşlara. Ücretsiz kurslarımız, kulüp çalışmalarımız, atölye faaliyetlerimiz, gençlik kamplarımızı bunları detaylandırıyoruz arkadaşlara.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Aselsan İnsan Kaynakları adına katılıyorum. Burada 5 kişilik bir ekip olarak Ankara'dan geldik.
Peki Aselsan hakkında birazcık bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki Aselsan Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nın ortaklığında kurulmuş firmalardan bir tanesi. Savunma sanayinde hizmet veriyoruz. Ve biz burada bütün vakıf kuruluşu firmalarla birlikte öğrencilerle buluşmak adına buraya geldik.
Peki bu yıl üçüncüsü düzenlenen DOKKAF hakkında düşünceleriniz ve duygularınızı alabilir miyiz?
Tabii ki öncelikle ülkenin zor dönemden geçirdiği bu pandemi şartlarının artık birazcık daha kontrol altına alınmış olması bizi mutlu etti. Gençlerle birlikte tekrar buluşmaya başlamak bizim için büyük bir keyif diyebilirim. Sahaları özlemişiz. O yüzden bunun için ayrıca size teşekkür etmek isterim. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin ev sahipliği altında birçok civar üniversitelerden gelen ağırlıklı mühendislik firmaların, mühendislik öğrencilerine ile birlikte olmak bizi ayrıca keyiflendirdiğini söyleyebilirim. O yüzden onlarla birlikte olmaktan çok mutluyuz. Her şey yolunda şimdilik.
Peki katılımınız için teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun diyorum.
Öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve standınızı tanıtır mısınız?
Tabii ki. Merhabalar. Roketsan olarak biz katılım gösteriyoruz. Roketsan İnsan Kaynakları'ndan Özgenur Bolat ben. Yaklaşık 10 yıldır Roketsan'la çalışıyorum. Gazi Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri mezunuyum. Roketsan'ın insan kaynakları olarak burada şirketimizi temsil etmeye geldik. Hem şirketimizi tanıtmak hem milli ve yerli sermayemize katkı için Roketsan'ın ülkemizin gururu olan şirketimizi burada arkadaşlarımıza tanıtmak istiyoruz. Yeteneklerimizi kendimize çekmek istiyoruz. Bunun için arkadaşlarımıza hem staj başvurularımız hakkında hem aday mühendislik süreçlerimiz hakkında hem de genel Roketsan iş başvuruları hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz. Tüm ülkemizin genelinde bu staj şeylerimiz, süreçlerimiz devam ediyor. O yüzden bütün arkadaşlarımızı da yetenek havuzumuza başvurmaları için hem de bizleri keşfetmeleri, Roketsan'ımızı tanımaları için standımıza bekliyoruz.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle bu kariyer fuarını düzenlediği için Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'ne teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Biz Türkiye Ulusal Ajansı olarak Erasmus Plus ve Avrupa Dayanışma Programlarına hibe veren ve Avrupa Komisyonu ile koordinasyon yürüten kurumuz. Buraya geldiğimiz için çok mutluyuz. Gençleri bilgilendirdik. Erasmus Plus ve Avrupa Dayanışma Programları kapsamında neler yapabilirler, hangi faaliyetlere katılabilirler. Yani mutluyuz. Gayet tatmin edici bir kalabalık var. Herkese ilgili. Böyle fuarların sık sık olmasını, böyle fırsatların yayılmasını destekliyoruz.
Peki kurumunuzdan az önce biraz bahsettiniz ama birazcık daha detay vererek bahsedebilir misiniz?
Tabii ki biz Türkiye Ulusal Ajansı olarak Erasmus Plus ve Avrupa Dayanışma Programlarının Türkiye'deki yürütücü kuruluşuyuz. Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği Başkanlığı'na bağlıyız.
Dediğim gibi hibe programlarının yürütücüsüyüz. Mesleki eğitim, yüksek öğretim, okul eğitimi, yetişkin eğitimi, gençlik alanlarında hibelendirme sağlıyoruz. Aynı zamanda bir gönüllülük ve dayanışma programı olan Avrupa Dayanışma Programı'nda hibelendirme sağlayan kuruluşuyuz.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Üçüncüsü düzenlenen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir fuar, çok güzel bir olay. Gençlerimizin ileriye dönük kariyerleri konusunda bilgi edineceği, neler yapabileceklerini görebileceği, bununla ilgili program yapabilecekleri çok güzel bir olay.
Peki, Gümrük Muhafaza Memurluğu'nun görevi nelerdir, hangi alanlar var? Biraz bahsedebilir misiniz?
Gümrükte iki bölüm var. Bir gümrük memurları, bir gümrük muhafaza memurları. Gümrük memurları gümrüğe gelen mallarla ilgili işlem yaparlar. Biz gümrük muhafaza memurları kaçakçılığın men, takip ve tahkikiyle ilk önce men edilmesi, yapılıyorsa takip edilmesi, takip edildikten sonra yakalandığı zaman adli işlemler konusunda gereğinin yapılması.
Peki, öğrenci arkadaşlarımıza nacizane neler söylemek istersiniz?
Arkadaşlar ileriye dönük programlarınızı yapın. Hangi kurumların neler yaptığını, hangi görevlerin neler olduğunu bilin. Zaten okullarda branşları seçerken hangi branşlarda ileriye dönük yapacağınızı programlıyorsunuz. Böyle fuarlardan da faydalanın. Çok güzel bir etkinlik. İnşallah haklarında hayırlısı olur.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sizler de sağ olun.
Merhaba, öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Hande Hanım. İyiyim, sizleri sormalı.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Üçüncüsü düzenlenen Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Kariyer fuarımız her geçen gün artarak devam ediyor. Bu seneki katılım gerçekten öğrenci arkadaşlarımız için yüksek seviyede gözlemliyorum. Her türlü İstanbul'dan, farklı illerden şirketler gelmiş, stand açmış. O anlamda öğrenci arkadaşlarımızın hem staj anlamında hem iş başvurusu anlamında güzel bir imkan buradaki arkadaşlarımız için.
Peki, birazcık AFAD'dan bizlere bahsedebilir misiniz? Hangi faaliyetleri var, neler yapıyorlar? Gönüllü olmak için öğrenci arkadaşlarımız neler yapmalılar?
Öncelikle ismim Tolga Muslu. Trabzon AFAD Eğitim Şube Müdürüyüm. Bizim 2019 yılı itibariyle gönüllülük projemiz çıktı Sayın Bakanımız Süleyman Soylu'nun talimatlarıyla. Trabzon ilinde bizim şu anda 4000'e yakın gönüllümüz var. Bunların %50'sini kamu görevlileri, %50'sini de üniversite öğrencileri oluşturmakta. 15 yaşından büyük herkes AFAD gönüllüsü olabiliyor. Süreç şu şekilde ilerliyor. E-Devlet uygulamasına girdikleri zaman AFAD ya da gönüllülük yazmaları yeterli. Orada çıkan linki tıklıyorlar arkadaşlarımız. Sonrasında cep telefonlarına 5-10 dakika içerisinde bir SMS geliyor. O SMS şifresiyle birlikte AFAD gönüllülük adresine giriyorlar. 6 tane modülümüz var. 6 tane modülü eğitimleri bitiriyorlar ve 6 modül eğitim bittikten sonra Trabzon AFAD'ın gönüllüsü oluyorlar.
Örnek veriyorum, Trabzon AFAD'ın gönüllüsü oldular. Dediler ki ben daha üst seviye, yani enkaz bölgesinde aktif olarak görev yapmak istiyorum dediklerinde temel AFAD gönüllüsü aşamamız var bizim. Bunu talep ettikleri takdirde orada buton var. Ben yüz yüze eğitim istiyorum. Onu tıkladıkları takdirde biz onlara 5 günlük bir eğitim veriyoruz. Nedir efendim? Hafif arama kurtarma eğitimi, ilk yardım eğitimi, yangın eğitimi, psikososyal eğitimi olmak üzere tamamen ücretsiz olarak bu eğitimlerimizi veriyoruz kendilerine. Sonrasında bizim destek AFAD gönüllümüz oluyorlar. Şu an Trabzon ilinde 60 küsür tane destek AFAD gönüllümüz var. Tüm öğrenci arkadaşlarımızı buradan bizi izleyen, bizimle birlikte olmak isteyen herkesi aramıza bekliyoruz. Ve sizlerin katılmanız bizi çok mutlu edeceğini belirtmek istiyorum. Çünkü biz enkazlarda ya da afet anında sizin gibi değerli öğrenci arkadaşlarımıza ihtiyacımız oluyor. Orada örnek veriyorum bir bardak su dağıtmak dahi ya da orada küçük bir çocuğun başını okşamak, sohbet etmek, yaşlı bir teyzenin evine gidip temizlemek bizim için çok çok önemli. Yani aman ben gönüllü oldum ne yapacağım demeyelim. Şu şekilde oluyor. Afet bölgesine gideceğimiz zaman örnek veriyorum biz bu yazın Sinop Ayancı'ya, Kastamonu Bozkurt'a, nedir efendim İzmir'deki deprem vakasına gönüllülerimizi getirdik. Yine Giresun'a 80 tane gönüllümüzü getirdik. Sinop'a 40 tane gönüllümüzü getirdik. Bu gönüllü arkadaşlarımızın arasında profesörden tutun da emniyet müdür yardımcısına kadar vardı. Gittiler orada değerli memur arkadaşlarımız orada çekpas yaptılar. Temizliğinden tutun her şeye varıncaya kadar yaptılar. Bütün ulaşımınız, konaklamanız, yemeniz, içmeniz her şey İçişleri Bakanlığı AFAD'a ait. Sizlerden gönüllü olmanızı rica ediyorum. Evet, başka bir soru varsa alabilirim.
Yok, hayır. Teşekkür ederiz röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizlere iyi çalışmalar dilerim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve standınızı tanıtır mısınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Nilüfer Köse, TUSAŞ'ta İşe Alım Müdürlüğü'nde Genç Yetenek Kazanım Şefi olarak çalışıyorum.
Standınızı tanıtır mısınız?
Tabii ki. Biz bugün burada Türk Havacılık Uzay Sanayi olarak bulunuyoruz. Öğrencilerimize staj programlarımız, Lift Up programlarımız ve yeni mezunlarımıza yönelik olarak da mühendis geliştirme programımız hakkında detaylı bilgi veriyoruz. Katılım oldukça yoğun. Bu da bizleri çok mutlu etti. Etkinliği düzenleyen Cumhurbaşkanlığı İK Ofisi'ne ve tüm kurumlarımıza teşekkür etmek de istiyorum ayrıca.
Biz teşekkür ederiz. Öğrencilerimize, yeni mezunlarımıza iş imkanları var sanırım. Biraz açabilir misiniz?
Tabii ki. Özellikle mühendis alımı yapıyoruz tabii ki. Başta havacılık, uzay, uçak, bilgisayar, elektronik, elektrik, elektronik mühendisliği gibi branşlar başta olmak üzere ilgili bölümlerden mezun olan arkadaşlarımız kariyer.tusaş.com üzerinden ilanlarımıza başvuru yapabiliyorlar. Sonrasında zaten İK uzmanlarımız kriterlere uygun olan arkadaşlarımızla iletişime geçerek İK mülakatı, teknik mülakat şeklinde süreçleri ilerletiyoruz. Bunun dışında yeni mezun dışında eğer yine şirketimizde çalışmak isteyen arkadaşlarımız, adaylarımız varsa da yine kariyer.tusaş.com üzerinden ilanlarımızı inceleyip başvuru yapabilirler.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve standınızı tanıtabilir misiniz?
Tabii ben Ebru Naz, Trabzon Turizm Konseyi istatistik uzmanı olarak çalışıyorum. Turizm Konseyi üç ayaklı bir yapı. Turizmi tek elden yönetme projesi adına kurulmuş Trabzon Valiliği, Büyükşehir Belediyesi ve Ticaret Odası ayağı altına kurulmuş bir kurum. Turizmle ilgili projelendirme, yeni destinasyonların oluşturulması, tanıtımı, var olan turizm mekanlarının tekrar turizm camiasına ve çeşitlendirilmesine kazanmasına projeler üretip çalışıyoruz. Bir yıldır kurulmuş durumdayız. İl Kültür Müdürlüğü ile birlikte kontaklaşa da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fuar dünden bugüne güzel gidiyor. İlgi öğrenciler tarafından güzel. Özellikle yabancı dil okuyan öğrenciler rehberlik yapma konusunda neler yapabiliriz gibi geri dönüşler geliyor. Staj başvuruları ilgili sorular oluyor. Trabzon nerelere gidebiliriz, ne yiyebiliriz gibi sorular geliyor. Elimizden geldiğince taleplere cevap vermeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, kolay gelsin.
Öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve standınızı tanıtabilir misiniz?
Merhabalar, ben Serkan Kumaş, Trabzon Et ve Süt Kurumu Kombina Müdürlüğü'nde müdür olarak görev yapıyorum. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğümüz Trabzon'a 14. Karadeniz'deki tek tesisini de ilimize açmış bulunmakta. Biz de bu fırsatı değerlendirerek fuarımıza katılım sağladık ve müdürlüğümüzü burada temsil etmeye çalışıyoruz.
Öğrencilerimizden beklediğiniz ilgiyi alabildiniz mi?
Kesinlikle çok yoğun bir talep vardı. Et ve süt ürünlerimize geldiler. Burada büyük bir ilgi gösterdiler. Kendilerinden görüş de aldık. Memnun olduklarını da belirttiler. Burada da gerekli ikramlarımızı da etmiş olduk aynı zamanda. Staj hakkında bilgi aldılar bizden. Neler yapabiliriz diye. Kurumun yeri hakkında bilgi aldılar bizden. Gelip böyle burada Karadeniz'deki, Trabzon'daki tek Avrupa standartlarındaki kesim yeridir. Aynı zamanda bizim yerimiz gelip görme gibi taleplerde de bulundular bizden. Onun için yararlı olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz her şey için.
Öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve standınızı tanıtabilir misiniz?
Biz BOTAŞ Genel Müdürlüğü'nden geliyoruz. Ankara'da Genel Müdürlüğümüzün merkezi. Orada İnsan Kaynakları Biriminde görevliyim. BOTAŞ, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı bir kuruluş, kamu kuruluşuyuz. Boru hatlarıyla petrol taşımacılığı ve doğalgaz depolama ve taşımacılığı hizmetlerinde bulunuyoruz. Burada olmaktan biz de memnuniyet ve mutluluk duyuyoruz. Çünkü hem üniversite öğrencilerine hem de mezun olmuş olan arkadaşlara hem kurumumuzu tanıtıyoruz hem de içlerinde yetenekli arkadaşlar varsa onlar hakkında biz de bilgilenmiş oluyoruz.
Dolayısıyla inşallah güzel bir kariyer fuarı olmuş olur hepimiz için.
Fuar hakkında ne düşünüyorsunuz? Beklediğiniz ilgiyi alabildiniz mi? Ya da öğrenciler bu standta ne bekliyor öğrencileri?
Şöyle genelde teknik öğrenciler için, teknik öğrenciler çok fazla rağbet gösterdiler. Çünkü biz de hem idari hem teknik personel istihdamı yapıyoruz. Dolayısıyla hem kurumumuzun tanıtımı açısından zaten hani devlet kuruluşu ve kamu kuruluşu olduğumuz için genel olarak bilinen bir kuruluşuz ama ne tarz nitelikte personel arıyoruz ya da kimler burada iş imkanı bulabilirler. Bunlar için biz de kendimizi ifade etme imkanı bulduk. Güzel oldu. Çok fazla sayıda kuruma burada ev sahipliği yapmış bir kurum, bir fuar olmuş. Dolayısıyla biz olumlu karşıladık aslında. Çünkü her alanda personel ya da işte öğrenci kendisiyle ilgili uygun olan kurumu tercih edip geleceğine yön verebilmesi açısından bu tarz fuarlar bence de önemli. Biz memnuniyet duyuyoruz açıkçası.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah bizler de memnun edebiliyoruzdur. Kişilere biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Öncelikle hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz? Kendinizi ve standını tanıtır mısınız?
Biz Trabzon Orman Bölge Müdürlüğü'nden geliyoruz. Orman Bölge Müdür Yardımcısı Mustafa Güven. İlk önce bu kariyer fuarının hayırlı olmasını diliyorum. Güzel bir etkinlik. En azından istihdamla talepin buluşma noktası olarak görüyoruz. En azından mesleklerin tanınması açısından bir ortam olduğunu görüyoruz. Bizim açımızdan da kurumumuzun ne yaptığını, neyle iştigal ettiğini ve ne faaliyetleri olduğunu göstermek açısından da önemli olarak görüyorum.
Öğrenciler bu standta ne bekliyor öğrencileri? Yoğun ilgiyle karşılaştınız mı?
Şimdi öğrencilerin genellikle yoğun ilgiyle karşılaşıyoruz. Tabii biliyorsunuz her şeyden önce gelecek kaygısı öğrencilerimizde çok olduğunu görüyoruz. Biz bu okulu bitirdikten sonra acaba nerede istihdam edilebiliriz diye en çok sorulan soru bu.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyorum.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Kendinizi ve standınızı tanıtabilir misiniz?
Ben Serhan Aktaş.
Ben Nurbanu Pehlivan.
Trabzon Vergi Dairesi Başkanlığı'ndan geliyoruz. Böyle bir etkinlikte bulunduğumuz için mutluyuz. Trabzon Vergi Dairesi Başkanlığı'nı ve Gelir Dairesi Başkanlığı'nın kariyer imkanlarını öğrenci arkadaşlarımıza tanıtmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Sizlere de böyle bir fuara öncülük ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Devamını diliyoruz bu tarz etkinliklerin.
Biz teşekkür ediyoruz. Öğrencilerden gelen ilgiden memnun musunuz?
Çok memnunuz. Genellikle bizim kurumumuz gereği İBF bölümleri geliyorlar. Gayet hepsi ilgili. Gençlerin hepsi buradan son derece faydalanmaya çalışıyorlar. Biz de elimizden geldiğince onlara en kolay şekilde kendilerine nasıl kamu kurumlarında iyi bir yere getirebileceklerini anlatmaya çalışıyoruz.
Yani artık gitgide onların işi de zorlaştığı için bu tarz etkinliklere çok ilgi gösteriyorlar ve bütün kurumlar hakkında bilgi edinmeye çalışıyorlar. Bizlerin görevi de onlara yardımcı olmak.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Sağ olun.
Nereden geliyorsunuz?
Trabzon Adliyesi'nden geliyoruz.
Birazcık çalıştığınız kurumla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki de biz Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığı, Trabzon Adliyesi'nde savcılık ve adliyeler olarak, mahkemeler olarak görev yapıyoruz. Ben İdari İşler Müdürüyüm. Bu Cumhurbaşkanlığı tarafından düzenlenen kariyer fuarına adliyemiz adına, adliye yine Adalet Bakanlığı'na bağlı Adli Destek Hizmetleri Müdürlüğü, Denetimli Serbestlik Müdürlüğü, ayrıca Trabzon E-Tipi Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü ve adliye olarak 4 kurum birlikte katıldık. Standımızı kurduk. Adliyemizle ilgili bilgilendirmeleri yaptık öğrencilere, misafirlere bu konuda elimizden gelen yardımı yapmaya çalıştık.
Peki bu yıl üçüncüsü düzenlenen DOKKAF etkinliği hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ben de 3. dönemdir katılıyorum. Önceki ikisine de katıldım. Gördüğüm kadarıyla öğrencilerin yoğun ilgisi var. Geliyorlar, soruları oluyor. Hakim savcı adaylarımız, görevli olan müdür arkadaşlar, pedagog, psikolog arkadaşlar, müdür arkadaşlar bütün öğrencilere bilgi ve birikimlerini aktarıyorlar. Onların kafalarındaki sorulara cevap vererek onların meraklarını gideriyorlar. Ben çok verimli olduğunu düşünüyorum, faydalı olduğunu düşünüyorum. Siz de bizi burada ağırladığınız için, bizle ilgilendiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Her şey gerçekten çok güzeldi. Biz de çok memnun kaldık. Gelen misafirlerin de memnun kaldığını onların gözlerinden okuyorum, görüyorum.
Katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz. İlginize, alakanıza sağ olun. Teşekkürler.